Ben bu adamı anında alırım. Hop şöyle bir tane. Hop güzel. Nice. Ya. Bak şimdi bu adamı da alayım mı abi? Bak şimdi bak.
Bize dokunmasalardı sıkıntı yoktu.
Ama bak şimdi gelecek misin sen Ryze bana?
Size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani.
Hop.
Seni yerim.
Burası temiz. Tamam. Az daha gelsen hadi.
Şimdi siktir git hadi.
Hop. Burası sıkıntı biraz. Burayı iyi sıkıntı. Beni nasıl kaldırdın oğlum?
Gürkan sikecekler bizi.
Selam canlar, ben BYEPEOPLE. Bugün midde Jarvan oynuyorum. Karşımda Ryze var. Bakalım nasıl bir maç geçecek. Şöyle bir Q'yla dürtelim hemen. Girdiğim ürünleri hemen sol ekrana koyuyorum. Oradan isterseniz alabilirsiniz. Jarvan neden aldım Ryze'ın karşısına? Çünkü güzel dövebileceğimi düşündüm Jarvan'la. Jarvan'da T R iki yüzüncülerde olmam gerekiyor.
Bana ne amına koyayım?
Yani en son öyleydi. Bayağıdır Jarvan oynamıyorum oyunlarımda.
Tamam tamam inandım inandım tamam.
Tabi illa biraz düşmüşümdür. Atıyorum dört yüz beş yüz olmuştur ama en son iki yüze kadar düşmüştüm. Jarvan'ı da severek oynarım. Çünkü yani mekaniği oldukça güzeldir. Girişi çıkışı olsun işte atıyorum. Yani adamı kandırması da çok güzel. Atıyorum mesela adam burada. Tamam mı? Burada da birisi daha var. Mesela atıyorum E Q'yu buraya attınız. Şuradaki rakibe. Ama buradaki size vurmaya başlıyor. Hemen buna E Q atıp bunu havaya kaldırıp buna ulti atıp
Sen ne anlatıyorsun lan?
ondan sonra yani çok seri bir şekilde kombolar çıkartabiliyorsunuz Jarvan'la. Ben oldukça beğeniyorum. Jarvan her lane'de de oynamayı gayret gösterip başarırım da. Tamam. Ryze vursun bize, sıkıntı değil. Zaten iki level yani maksimum üç level olduktan sonra Ryze'ı rahatlıkla döveceğiz. Ha, girdiği üründen dolayı sürat coşkusu girmiş. Bizi bir tık sıkıntıya sokabilir. Allah canını almıyor, o minyonu kaçırdık. Biz bir tık sıkıntıya sokabilir ama üstesinden geliriz. Çünkü her şekilde ultimiz var. Yani bu adam bizden kaçmaya şans, yani fırsat bulamayacak. Öyle diyeyim ben size. Adam lane'i itiyor. Bu çok güzel bir şey. Ben zaten şimdi iki level olacağım. iki level olduğum gibi bu adama girip deşebilirim. Tamam, iki level oldum. Hadi Şakocuğum gel bebeğim. Vur bebeğim. Bir tane daha, adamsın sen. Çok güzelsin var ya. Tutuştur attım ki çünkü yani Shaco'nun hasarı güzeldi. Keskin sağanak galiba. Evet. Keskin sağanakla girdiği için adam güzel bir hasar çıkarttı direkt geldiği için. Bak minyonları da kaçırıyoruz. Adam üç milyonda kaldık ha. Bir tane pot batacağım çünkü Ryze'ın karşısında şu anda kalmak istiyorum.
Ben şunu bir alayım. İlk olarak Vahşi Hydra alacağım. İkinci item olarak da karşıya bir bakayım hemen. Hmm, Statik Hançer alabilirim. Çünkü Statik Hançer Jarvan'ın düz vuruşlarını oldukça güzelleştiriyor. Bu da bizim işimize gelir. Kesinlikle. Tamam, şimdi lane üzerimize gelsin tekrardan. Şunu bir şunu bir alayım ben. Şöyle adam yanaşırsa bir girebilirim. Tamam. Tutturamadık gene. Çünkü adam maşallah hızlı yani. Tamam. Ama gördüğünüz gibi bize hasar atamıyor şu anda. Adam Jarvan da biliyor yani. Yani E Q'nun mesafesine girmiyor. Jarvan'ı bildiği için. Bu bizi bir tık sıkıntıya sokuyor. Ama üzerinden geliriz. Tamam, güzel. Hop. Bunu yemeseydim daha güzeldi aslında ya. Ee çocuklar. O büyüyü kaçırdım, o kötü oldu benim için. Lane'de duracağım, gitmeyeceğim şu anda. Çünkü şu şekilde oynayabilirim. Hop, onu yemedim. Aslında şu anda sadece X P almak için lane'deyim yani. Başka bir amacım yok. Ohoho, iyi vurdu ha. Biz bir base atak ya. Ama bak şimdi şurada base atacağım. Adam buraya gelip eğer bana vurmaya çalışırsa. Tamam, o adam çıktı çıktı. Çık kral. Çık çık, canını yerim. Can yok zaten. Kill vermeye hiç gerek yok şu anda. Buraya bir tane totem atalım da. Kayn gelebilir çünkü. Aslında ama o kadar seri hasar çıkartamam ya şu levelde daha. Ben burada oynayacağım ama. Yani en kötü altı olurum. Ben bu adamı anında alırım. Hop şöyle bir tane. Hop güzel. Nice. Ya. Bak şimdi bu adamı da alayım mı abi? Bak şimdi bak.
Bize dokunmasalardı sıkıntı yoktu.
Hop. Aynen böyle tertemiz. Şimdi bu adamı <clears throat> Ignite'ımız var. Bu adamı çok rahat bir şekilde keseriz. Yani bu adamın artık şansı yok.
Ben şansa inanmam.
Lane az bir üzerime gelse. Gördünüz hasarı. Güzel hasar. Yani tutsun beni şu anda burada yani. <laughs> Tutmasının bir önemi yok. E sen ne yapıyorsun kral? Ha seni şöyle ben bir yavaşlatayım. Hadi çık bakayım. Güzel. <laughs> Sıçrasını da attı.
Tamam, güzel atar. <laughs> Sen bana vur Ryze. Sıkıntı yok kral. O düze vurabilseydim iyi olurdu ha. Ama bak şimdi gelecek misin sen Ryze bana? Hop.
Size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani.
Güle güle, kendine iyi bak kral. Tamam, ben bota doğru bir gideceğim. Ben bunu alacağım. Sana bırakmam bunu kral.
Puh senin ben a**ım orospu çocuğuna bak be.
Ulan oğlum, ulan oğlum.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Şimdi siktir git hadi.
Hop. Hadi bayım, sen benim oradan alır mısın onu mu? Tamam, öldün öldün öldün. Hadi kendine iyi bak. Ben şuradan bir soloya gideceğim hemen. Çıkıyor ya. Hey oğlum. Akıllı olun lan. Hop, bunu çıkarttık. Hemen kaçıyoruz. Bana gelebilir.
Lan siktir git! Fırsatçı pezevenk!
Allah canını almaya bir W basamadım ya. Şimdi burayı gelirse direkt burayı hemen alırım ben anında. Hey oğlum. Ignite'ımı aldın lan. Seni salmayacağım. Burada base atıyorsan eğer Ryze. Duydun mu abisi? Hop. Güle güle, kendine iyi bak. Buradan bir geçelim hemen. O bizim kuleye o kadar vurmasının hesabını bir sonra şuradan. Tamam, çıktık geri. Hemen şurayı bir itiyoruz hızlıca. Şöyle Tiamat'ımızı basarak, Q'muzu basarak. Tamam, buradan bu kuleyi çıkarttık biz. <clears throat> Güzel. Ultimiz henüz var hala.
Allah canını almaya ne güzel kaçtın sen lan. Buraya nasıl bir oyun yapabiliriz? Onu düşünüyorum şu anda. Ryze sen bu tarafa mı geleceksin, o tarafa mı? Hop tamam çıktı.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Hop sen de çıktın. Güzel. Şimdi base'imizi atalım mı burada? Atalım. Güzel. Elim W'de Jinx'in ultisine hazırlık olarak. Eğer Jinx'in... Gerçi Jinx öyle ne konuşuyorsun?
Mal mısın burada?
Hop çok güzel stunladın lan bizim oğlan. Güzel, nice. Şuraya bir totem atalım. Burada bir görüşümüz olsun. Bunları ben bir alayım. Karşı ormanı aldırmasını istemiyorum, almasını. Geldim kral. Yakaladım. Bunu buradan kesiyoruz. Güzel. Ben şuradan yiyeyim de. Hazır manamız da artsın bile. Şimdi ne tarafa gidelim? Mid'e doğru bir gidelim. Mid'i bir görek. Lulu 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 lulu. Şöyle şuraya bir sıçrayak. Lulu nerede? Buraya geliyor olabilir Lulu. Lulu da gelmiyor. Oğlum kimse gelmiyor ki ya.
Seni yerim.
Hop çık bakayım sen. Güzel, güzel, güzel. Kral, kral, kral. Tamam ona vurdum. Burası sıkıntı biraz. Burası iyi sıkıntı. Beni nasıl kaldırdın oğlum?
Gürkan sikecekler bizi.
Hadi bir ulti gelsin be. Ulti bir gelsin be. Abi ultisiz oynadım orayı var ya. Ultim olsaydı var ya orada rahat bak şu ikisini çıkartırdım. Lulu'yla Ryze gittiydi yani fazladan. Burası temiz. Tamam. Az daha gelsen hadi. Hop.
Şimdi siktir git ha.
Sen bir çık bakayım. Hadi bayım.
Tamam. Güzel. Çok güzel. Şuradan bu tarafa bir gireceğim. Çünkü Kayn bu taraflarda olabilir şu anda. Ya mavisini alacak. Buraya gelip. Tamam, bizim Shaco alıyor mavisini. Ben de bunlarını alırım abicim. Jinx Kayn giderse eğer.
Abicim beni bir bırak!
Hop güle güle. Tamam, ölmem ölmem ölmem. Şuradan kuleyi de çıkartırım. Tamam, çok güzel. Bir base atalım mı? Atak değil mi? Alma kral la. Alma işte la. Mesela Ryze izin vermez sana zaten. Geldim geldim. Tamam, ona girilmez kule altı. Şimdi. Bitirmeyi oynamak istemiyorum. Bitirmeyi hiç istemiyorum oyunu. Çünkü oyun şu anda gayet güzel. Baksanıza kırk sekize on altı. Yani büyük bir fark var şu anda. Ama büyük bir ihtimalle birazdan oyun biter. Öyle düşünüyorum. Şimdi Cemile'ye tek atabilir miyim? Çok zor. Yani şu anda o canıyla girip direkt tekleme imkanım pek yok. Adama E Q atamadım abi, şaka gibi. Hop, ama hasar güzel. Yani hasarım çok güzel. Böyle bir şey yapsam. Allah canını almaya. İstediğimi yaptım da mesafesi yetmedi. E bizim adam kesecekse ben niye girdim ki oraya? Beyler izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.